Kapta bulunan gazın sıcaklığı elli santigrat derece, iki yüz yetmiş üç eklediğimizde üç yüz yirmi üç Kelvin olarak belirleriz. Gazın basınç değeri ise üç A T M'ymiş. Bu gazın sıcaklığı yüz santigrat derece yapılıyor. Sıcaklığı yüz santigrat derece yapıldığında Kelvin değeri üç yüz yetmiş üç Kelvin olarak belirlenir. Birincide verilen ifade basınç altı A T M olur. Yanlış bir ifade. Basıncın altı A T M olabilmesi, yani iki katına çıkabilmesi için sıcaklığın iki katına çıkması gerekirdi. Yalnız sıcaklık iki katına çıkmadığı için basınç iki katına çıkmaz, altı A T M olmaz. Sıcaklık arttığı için ortalama kinetik enerji artar. Yalnız iki katına çıkmaz. Ortalama kinetik enerjinin iki katına çıkması için Kelvin türünden sıcaklığın iki katına çıkması gerekirdi. Kelvin türünden sıcaklık iki katına çıkmadığından dolayı ortalama kinetik enerji iki katına çıkmamıştır. Gaz moleküllerinin ortalama hızı sıcaklıkla doğru orantılıdır. Burada da sıcaklık arttığı için moleküllerin ortalama hızı artar. Doğru cevap C seçeneğidir.